Herkese yeniden merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere yine harika bir bakım videosu çekiyorum. Bakım videomuzun konusu bugün cilt aydınlatıcı, beyazlaştırıcı ve leke giderici maske. Maskemizi evdeki malzemelerimizle hazırlayacağız. Bunu düzenli olarak yaptığınız zaman sonucunu mutlaka alırsınız. Maske yapımına başlamadan önce kanallar kısmında Evimin Lezzetleri kanalıma da bakabilir. Oradan da bana destek olmak için abone olabilir. Sevdiklerinizle paylaşabilirsiniz. Öncelikle bu maske cildini daha çok aydınlatmak, toparlamak ve tertemiz görünmesini sağlamak isteyenler için muhteşem bir maske. Bu maske için gerekli malzememiz öncelikle 2 tatlı kaşığı kadar pirinç unu kullanıyorum. Pirinç unu cilt beyazlatmadaki en önemli malzemeler arasında. Pirinç ununu mutlaka haftada 2-3 defa maskelerinizde kullanın ve cildinizde o pirincin vitamin ve minerallerini cildinizin yararlanmasını sağlayın. Bir diğer malzememiz ise karbonat. Şöyle şu kadar karbonatı ekleyin. Karbonat cildi temizleyecektir, aydınlatacaktır. Ayrıca sağlıklı bir şekilde soyulmasını da destekleyecektir. Bu maskeyi ben birazdan size anlatacağım. Yıkama şekli değişik çünkü bu şekilde yıkarsanız faydasını görebilirsiniz. Daha sonra elinizde varsa mandalina, portakal veya limon olabilir. Ben bugün kendi cildimde leke olmadığı için limon kullanacağım. Meyve asiti yani. Eğer sizin cildinizde lekeler, güneş lekeleri, sivilce lekeleri, çiller varsa limon kullanabilirsiniz. Portakal ise limonundan bir tık daha az soyma ve renk açma özelliği vardır. Onun için ben bugün kendim için portakal kullanıyorum. Siz eğer ki cildinizde çok fazla leke ve pürüz varsa limon suyu kullanın, aynı şekilde bir çay kaşığı kadar. Ardından şöyle bulamaç haline gelene kadar, yani maske kıvamına gelene kadar yavaş yavaş süt ekleyerek karıştırın. Süt de muhteşem bir şekilde kalsiyum kaynağıdır. Cilde çok çok iyi geliyor. Biliyorsunuz eskiden kralların, kraliçeleri, yani kralların eşleri süt banyoları yaparlarmış haftada bir defa mutlaka. Çünkü süt inanılmaz bir şekilde cilde parlaklık, berraklık veriyor. Ciltteki renk eşitsizliğini kaybediyor ve cilde beyazlık sağlıyor. Onun için maskelerimizde süt, özellikle de beyazlatma maskelerimizde süt çok önemli. İçerisindeki değerli, değerli yağlar sayesinde de cildinizi çok güzel nemlendirecektir. Biz bugün hem nemlendireceğiz, hem temizleyeceğiz, hem rengini açacağız. Onun için süt önemli. Şöyle sürülür kıvamda olsun.
Sürüldüğü zaman da dökülmeyecek kıvamda olsun. Cildinizi yıkıyorsunuz. Cildinize peeling yapıyorsunuz. Daha sonra gece şöyle temizlediğiniz cildinize kalın bir tabaka halinde sürün. 25 dakika kadar bekletin. Daha sonra ılık suyla yıkarken de ova ova yukarıdan aşağıdan yukarıya doğru ova ova yıkadıktan masaj yaparak yıkadıktan sonra bir kere de sadece soğuk suyla yıkayın, yani şoklama yapın. Açık olan gözeneklerinizi ve gevşeyen cildinizi toparlamak için şoklama önemli. Cildinizi şoklayın soğuk suyla, daha sonra da kurulayın. Bu maskeyi haftada 3 defa düzenli olarak uyguladığınız zaman muhteşem sonuçlar alacaksınız. Mutlaka bir ay kadar yaptıktan sonra sonucunu göreceksiniz. Deneyin ve yorumlar kısmına da yorumlarınızı bekliyorum. Kanalıma abone olmayı ve paylaşmayı unutmayın. Hoşça kalın.